Aklınca, küçük aklınca beni ortadan kaldıracaksın. Sevdiğine kavuşacaksın değil mi? Bununla be! Ben seni kimseye inkar etmem.
Baba. Duymuyor musun baba?
Hoş geldin oğlum.
Hiç hoş gelmedin baba. İçim tuz buz oldu. İki kere kapıdan döndüm. Girmeyecektim. Benim için konuşması bile bu kadar zorken sen böyle bir şeyi nasıl yaptın baba?
Ben ananı çok seveyim. Onun gülüşü cennet, öfkesi cehennem bana. O nikah gününden sonra bana bir şey oldu. Ben ne yaptığımı bileyim, ne ne dediğimi bileyim. Bilmeyeyim oğlum.
Sen olay günü ne olduğunu hatırlamıyor musun?
Öyle bir şey. Hasan'ım sanki ya oradaydım da yani orada değilmişim gibi.
Gündüz gözü sarhoş muydun ki baba? Nasıl hatırlamıyorsun? Bir insan gündüz vakti yaptığı şeyi nasıl hatırlamaz?
Hasan, sen benim yaşadıklarımı yaşasan, sen 7 yıl zindanda işkence görsen, o zaman anlarsın. Ne oldu bileyim mi Hasan'ım? Ben de araz kaldı. Ben bileyim. Ben de araz kaldı. Ya böyle gözüm döndü mü dönüyor. Gözüm hiçbir şey görmüyor, aklım şaşıyor.
Bak baba, bana sen öğrettin. Eğer bir şey bir kere olursa o hatadır. Ama ikinci kere olursa günah olur diye.
Olay günü ne oldu? Ne yaşandı? Hepsi sende saklı. Ama şunu bil. Eğer bana oğluna yakın olmak istiyorsan bana yalan söyleme. Her ne olursa olsun, her ne kadar kötü olursa olsun bana yalan söyleme. Gerçeği söyle. Çünkü benim hayatımda gerçekten başka bir şey yok. Bunu da siz öğrettiniz bana. Gerçeklerle büyüttünüz beni.
Hasan'ım, aslanım. Bundan sonra senle benim aramızda yalan yok. Söz vereyim.
Son bir kez daha sana inanmayı seçeceğim baba. Ama şimdi bana doğruyu söylersen. O nikah günü ne oldu? Bana anlatman gereken başka ne var? Şimdi bütün taşlarımızı dökelim. Dökelim ki ben buradan çıkarken hala sana baba diyebileyim.
Tamam. Sana her şeyi dosdoğru anlatacağım. Ben sınırı geçtim ya. Ondan sonra başıma gelmeyen kalmadı. Kaçmaya çalıştım, kaçamadım. Sonra üzerime bir suç attılar. Bir aile öldürülmüş. Dediler ki aha bu öldürdü. Ya ortada ne bir avukat var, ne bir mahkeme var. Beni direkt zindana attılar ha. Sonra 7 yıl sonra bir sabah kalktık. Hapishane yok. Yıkılmış. Ne dam var üstümüzde ne bir asker. Hiçbir şey kalmamış. Ben de kaçtım. Memlekete döndüm. Ama bu Kadir var ya. Bu Kadir nereden duyduysa bir şeyler duymuş. Ya adam beni tehdit ediyor. Elinde delil var mı? Yok. Ya git, git kendisine sor. Var mıymış elinde delil, yok muymuş? Sor.
Soracağım. Soracağım.
Soracaksın ha. Ya 7 yıl burada yoktum. 7 düvel El Kadir baş tacı edilmiş. Oğlum bana inanmıyor, gidip Kadir'den tasdik alayım.
Baba, kendin dedin git sor diye. Şimdi ne niye soruyorsun diyorsun. Yan çizme. Önce sözünü tut.
Yeter, yeter! Anan şaşırmış, aha sizi de şaşırtmış. Kadir olmuş baş tacı. Ben kimim? Ben senin babanım. Ya bana inanacaksın ya da gideceksin o Kadir'e baba diyeceksin.
Bunlar çok ağır şeyler baba. Çok.
Hasan! Öyle kafanı sallayıp gidemezsin. Hasan!